Peri Ayşe. Ne kadar güzel bir orman böyle burası. Bir sürü meyve ağacı var. <laughs> Tadına bakmak istiyorum. Çok lezzetli. Sihirli ormanda her şey yolunda mı acaba? Aa, bu Barbie'nin bisikleti. Burada ne işi var? Barbie nerede? Ah, kurbağacık. Neyin var senin? Ah, Barbie sen misin? Tabii ya, sihirli meyvelerden yedin ve kurbağaya dönüştün. Seni eski haline çevirmem lazım. Bunun için bir prensin seni öpmesi gerekiyor. Barbie, buradan ayrılma. Prensin sarayına gideceğim.
Ah, bugün ne kadar da sakin bir gün. Sarayda kimsecikler yok.
Prensim, sevgili prensim, prensim.
Hı? Peri Ayşe, ne oldu?
Sevgili prensim, Barbie sihirli meyvelerden yedi ve kurbağaya dönüştü. Sihirli öpücüğünüzle onu normale döndürmeniz gerekiyor.
Olamaz. Sihirli öpücük mü? Nasıl olacak peki?
Lütfen yanıma gelin. Sihirli yüzüğümle size yardım edeceğim.
Şimdi gidip Barbie'yi öpebilirsiniz.
Hemen onu kurtarmalıyım. Teşekkürler Peri Ayşe.
Rock, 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 rock.
Barbie! Barbie neredesin?
Rock, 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 rock.
Barbie! Ah Barbie, işte eski haline döndün.
Ah prensim, size çok teşekkür ederim. Hayatım boyunca kurbağa olarak kalacağım diye çok korktum.
Bana değil, Peri Ayşe'ye teşekkür etmeliyiz.
Barbie, <laughs> eski haline dönmüşsün. Peri Ayşe, sayende çok teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim Barbie. Sihirli ormanda gezinirken daha dikkatli olmalısın. Görüşürüz. Peri Ayşe. <laughs> Ay burası çok güzel. <laughs> Temiz hava mis gibi. İyi ki buraya gelmişiz. Şu oyunu da geçeyim. Oldu işte.
Hadi bakalım balıklar, neredesiniz? Gelin oltama.
<laughs> Vay! Onlar da kim böyle? Ne arıyorlar benim ormanımda?
Balıkları tuttum. Şimdi kızartma zamanı.
Eline sağlık canım. Ben de çok acıkmıştım zaten. Bu ne cüret? Nasıl benim ormanımda böyle bir şey yapabilirler? Siz şimdi görürsünüz.
Ne ettik de buraya geldik değil mi hayatım?
Evet canım, burası çok güzel. Ah! Aze baze taravaze.
Ah Barbie! Deminden beri orada oturuyorsun. Bütün işi ben yaptım. Kalk şuradan balıkları götür çabuk. Ölüyorum açlıktan.
Ken, ne diyorsun? Ne oldu sana? <laughs> Şimdi giderler birazdan. <laughs>
Bu kitabın ayağımın altında ne işi var? Amma mıymıysın ya. Kalk diyorum sana, kalk. Ağlama, zırlama.
Ken, neden böyle davranıyorsun?
Sus Barbie. Sinirlerimi bozuyorsun benim. <laughs> Aa!
<laughs> Neden böyle davranıyor? <laughs>
Ah!
Ne biçim bir yer burası? Hiç güzel değil. Niye geldik ki sanki? Ah!
<laughs> Çok kalbimi kırdı. <laughs> Aa, bu ormanda neler oluyor böyle? Ağlama sesleri duyuyorum. Gidip bakacağım. Barbie, neden ağlıyorsun? Ne oldu? <laughs> Peri Ayşe, <laughs> iyi ki geldin. Ken bana çok kötü davranıyor. Kızdı bana. <laughs> Hiçbir şey yapmadım oysa ki. <laughs> Neden böyle bir şey oldu acaba? Bir dakika, bir dakika. Bu orman. Burası Malefiz'in ormanı. Kötü orman.
Ah, bir susmadılar. Ah, Peri Ayşe gelmiş. Kendi ormanımda bir türlü kötülük yapamıyorum. Ah! Görmesin beni.
<laughs> Tamam Barbie, ağlama, sakin ol. Malefiz buralarda bir yerde olmalı, sessiz olalım. Ama önce Ken'i düzeltmeliyim. Nerede acaba? <laughs> Çok öfkeliydi. Şu tarafa doğru gitti. <laughs> Bu ağaçlar kötülük saçıyor. Ken kötü olduğu için buraya getirmeme yardımcı olurlar.
Ah! Öf! Öfkeden delireceğim. Bu tarafa doğru gitmeliyim.
Heh, işte geliyor.
Ah! Bu iyilik perisinin burada ne işi var?
Hah, dondu. Peri Ayşe, onu düzelteceksin değil mi? Evet Barbie, Ken yine iyi birisi olacak. Ormandaki kötülük kokusunu değiştirmem lazım. Bu kötü ağaç yapraklarına iyilik üfleyeceğim. Ne oldu bana? Neler yaptım öyle? Barbie, Barbie canım iyi misin? Ken, normale döndün işte. Barbie, seni çok kırdım mı canım? O şekilde davrandığım için özür dilerim. Ne olduğunu anlamadım. Önemli değil. Peri Ayşe seni eski haline getirdi. <laughs> İşte her şey normale döndü. Arkadaşlar, bu ormandan hemen gitmeniz gerekiyor. Çünkü burası kötü bir orman. Malefiz'in ormanı.
Ne? Malefiz mi? Hadi Barbie hemen gidelim.
Çok teşekkür ederiz Peri Ayşe.
Teşekkürler Peri Ayşe.
Bu kötü ormandan ben de gitmeliyim. Malefiz, buralarda olduğunu biliyorum. Seni kötülüklerinle baş başa bırakıyorum. Peri Ayşe.
Hop. Hop. <laughs>
Bakar mısınız? Hesabı alabilir miyim?
Ha, hesap mı? Hemen geliyor hanımefendi. Evet, bir bakalım sizin ne vardı? Bir dondurma, bir su, bir de kahve. Toplam 20 para lütfen.
Hı hı. Ah. Dedi cüzdanım. Buyurun.
Aa, teşekkür ederim. Yine bekleriz. İyi günler.
Chelsea, hadi kızım gidiyoruz.
Gidiyorum anneciğim. <laughs>
Evet, hadi at topu.
Evet sayın seyirciler, maç çok heyecanlı devam ediyor. Babacığım, babacığım biz geldik.
Ah canım kızım, hoş geldiniz.
Ah. Ah. Yorucu bir gündü.
Evet.
<laughs> Burada bana göre bir şey var galiba. Bu da neymiş? <laughs> Oo, biri cüzdanını unutmuş galiba. Ay. Hey garson, çabuk buraya bak.
Geldim geldim. Buyurun efendim, ne alırsınız?
Orada ne var ne yok her şeyi getir bana.
Ama.
Hadi dedim.
Peki anladım peki.
<laughs> Çünkü bugün hesap bu cüzdanın sahibinden. Ay babacığım, sana çok teşekkür ederim.
Evet tatlım, ne zamandır istiyordum bu oyuncağı. Artık almanın vakti geldi. Barbie, benim kredi kartım sendeydi. Verir misin? Siparişi tamamlamam gerek.
Tabii canım, cüzdanımdaydı. Hı? Of, nerede bu? Cüzdanım nerede? Hı? Hı? Uf, nerede bu? Nerede cüzdanım? Of! Of! Uf, kolyeler, gözlük. Nerede bu? Nerede? Ay, cüzdanımı bulamıyorum. Ay, düşürdüm Acaba yoksa çaldılar mı? Eyvah! Ay, nerede cüzdanım? Her şey içindeydi.
Barbie tamam sakin ol. En son nerede harcama yaptın? Düşün bakalım. Belki orada unutmuşsundur.
Ay nerede? Ay hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ki.
Barbie nasıl hatırlamazsın böyle bir şey? İyi düşün lütfen.
<laughs> Hatırlamıyorum işte, hatırlamıyorum. <laughs> Her şeyim içindeydi. Her şeyim, kimliğim, anahtarlarım, kredi kartlarım. <laughs> Keşke zamanı geri almanın bir yolu olsaydı. O zaman daha dikkatli olurdum. <laughs>
Ha? Zamanı geri almak mı? Bunu bir tek kişi yapabilir. Peri Ayşe! Peri Ayşe!
Efendim Chelsea.
Aley Peri Ayşe geldin. <laughs> Annem çok üzgün. Cüzdanını bulamıyor. Ben de oyuncağımı alamıyorum.
Anladım. Hemen sihirli küreme bakmalıyım o zaman.
<laughs> Biri cüzdanını unutmuş. Hey garson, her şeyi getir, her şeyi. Hesabı ben ödemeyince her şeyi yemek çok lezzetli oluyor. Ay.
Olamaz. Barbie cüzdanını kafede unutmuş ve onu da Joker almış ve içindeki her şeyi harcamış.
Nasıl yani? Hepsini mi harcamış? Ben yeni dumbbell seti alacaktım.
Ah, ev kirası. <laughs>
Ay olamaz. Ben çok istediğim oyuncağımı bu ayda mı alamayacağım?
Sakin olun, üzülmeyin. Ben bu durumu düzeltebilirim.
<laughs> Oo, burada bana göre bir şey var galiba. Bu neymiş? Ah, uh-oh. Ah, ne oluyor be? Peri Ayşe, sen nereden çıktın şimdi?
Joker, bu cüzdan sana ait değil. Bunu alamazsın.
Nedenmiş? Bana ne? Unutmasaymışlar.
İnsanlar eşyalarını unutabilirler ama unuttukları şeye ne kadar ihtiyaçları olduğunu bilemezsin. Böyle bir durumla karşılaştığında ya kafe görevlisine ya da polise gitmen gerekir.
Ne? Polis mi? Ben mi? Asla böyle bir şey olmaz. Ben direkt bırakıp kaçmayı tercih ediyorum. Aa!
Neyse, bu da bir şey. Ben götürüp cüzdanı Barbie'ye teslim edeyim.
Barbie, benim kredi kartım sendeydi. Verir misin? Siparişi tamamlamam gerek.
Hı, tabii canım, cüzdanımdaydı.
Hı? Tamamdır. Siparişin yolda tatlım, geliyor.
Oley, yaşasın. Ne zamandır çok istediğim oyuncağım geliyor. Peri Ayşe'ye çok teşekkür ederim. Bay bay. <laughs>